Nazilli deyince tabii bende ayrı bir yeri var. Benim doğduğum yer Nazilli. Nazilli'ye birçok hizmet ettik. Ben sizinle bir anımı paylaşmak istiyorum. Dedim ki belediye başkanı olduktan sonra Büyükşehir, Nazilli'de en önemli yapacağımız iş altyapıdır dedim. Bana dediler ki başkan ne yapıyorsun dediler. Gözünü seveyim, parayı alta mı gömeceksin? Ya üç beş makyaj yap, daha önceki belediye başkanları gibi olmaz dedim. Nazilli'deki altyapının ne kadar kötü olduğunu biliyorsunuz. Asbestli borular, kanserojen. Ve yine vicdanım el verir mi? Nazilli'deki vatandaşlarımızın öyle kötü su içmesine benim vicdanım bunu kabul edemez. Bunca yıldır yapmayanlara ben vicdansız derim ancak. Onun için ilk önce Nazilli'nin altyapısına biz giriştik. yüz iki kilometre altyapı çalışması yaptık Nazilli'de. Bu zamana kadar görmediği hizmet Nazilli'nin. Yerin altında yaparım. Yapmaya da devam edeceğim. Çünkü sizler en kaliteli suyu içmeye hak ediyorsunuz. on tane arıtma tesisi açtık. kırk dört tane sondaj kuyusu açtık. ASKİ olarak Nazilli'de yirmi sekiz mahallemiz, yetmiş sekiz mahallemizde çalışma yaptık. Birileri diyor ki Nazilli'de ne yaptın? Senin yapmadığın, beceremediğin bütün işleri biz yaptık, biz. Daha bitmedi, bitmedi. ASKİ olarak daha çok işimiz var yapılacak. Gelelim fen işlerine. Biz bu zamana kadar fen işleri olarak Nazilli'de yüz yetmiş altı kilometre yol yaptık. on bir milyon altı yüz yirmi dört bin lira tuttu. iki bin on dokuzun Mart'ına kadar da on yedi milyonluk daha asfalt dökeceğiz. Burada tek tek saymayacağım elbette döktüğümüz asfaltları. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim. Bir buçuk yıl içinde toplam Nazilli'ye altmış altmış beş milyonluk hizmet edeceğiz. Tarihinde görülmemiştir Nazilli'nin. Gelelim şimdi iki bin yirmide neler yapacağımızı Nazilli'de. O istasyon meydanında çok ciddi trafik sıkışıyor perşembe günleri özellikle. Bir alt geçit yapacağız dedik. Birileri ayağa kalktı, yaptırmam yaptırmam, bürokratik engeller. Ama biz o engelleri aşmak üzereyiz. iki bin yirmide sizin desteğinizle yapacağım.